Sevgili YouTube ailem, bu videomu beğendiyseniz like tuşuna ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz.
Pınara gel ki görem, Pınara gel ki görem, el uzat bir gül verem, dur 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 seni, dur bir haber versene. Aramızda dağlar var, aramızda köyler var, ben seni nasıl görem, dur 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 seni, dur bir haber versene. 3 gün arpan derem, 5 gün buğdan derem, bu yıllık burada kalam, gene seni ben alam. 3 gün arpan derem, 5 gün buğdan derem, bu yıllık burada kalam, gene seni ben alam.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine çok güzel. Kamerada daha sonra da göstereceğim. Dere boyu, su kenarı, yörük yörüğü bulurmuş derler ya. Yine bir yörük köyünde bir yer buldum. Ortaoba Mahallesi'nde, Balıkesir, Gönen, Ortaoba Mahallesi'nde köye 2 kilometre mesafede, Gönen'e de 18 kilometre mesafede dere boyu, su kenarı, çınar dibi bir noktadayım. Yer güzel. Her yerden su çıkıyor bu yerin. Onu söyleyeyim. Yerin altı dere, üstü dere, üstü yanık kanal. Her yerden su çıkıyor. Şöyle bir dere kenarına gidelim. Videonun başında da söyleyeceğim. Devamlı hani soruyorlar. Buraya resmi olarak ev yapamazsınız. Konteyner koyabilirsiniz. Prefabrikten gibi bir şey yapabilirsiniz. Mesela benim sunumu yaptığı bu noktaya bir ağaçtan ahşap ev yaparsanız tüm manzaraya hakim olursunuz. Yani resmi olarak kaldırıp da ev yapabilir miyim? Elektrik alabilir miyim? Şunu yapabilir miyim? Yapamazsınız. Onu söyleyeyim. Ormandan Yolu var. Resmi olarak yol 500 metre yukarıda. O arada kepçeyle böyle gelip bir yol çalışması yapacaksınız. Çok konuştum ya. Ama anlat diyorlar. Şimdi YouTube'un içerisinde de böyle konuşarak gezerken yeri anlatıyorum ama benim izleyicim hemen en başta ne olacaksa olsun diyor. <laughs> Bir dakika içinde, 2 dakika içinde her şeyi anlat diyor. Ondan sonra şey yapalım diyorlar. Anlattım. Köyün ismini de şimdi ver diyorsunuz. Arıyorlar ya işte yorum yapıyorsunuz. Köyün ismini yazmıyorsunuz. Şimdi benim için sıkıntı yok. Köyün ismini de ada parselini hepsini vermek istiyorum. Hepsini de yazmak istiyorum ama şundan çok mağduriyet yaşadım. Ben ada parseli köyü verdiğimde beni hiç aramıyorsunuz. Ada parsellerine girip köye gidiyorsunuz. Fellik fellik köyün içinde böyle asalak asalak dönüyorlar. İşte burada bir üç dönüm yer varmış bir amcanın filan. Köylü de bilmiyor neyin neresinin ne olduğunu. Böyle bir karman çorban bir sistem oluşuyor böyle arkadan. Dön bulamıyorsunuz yeri. Yeri bulamadıktan sonra beni arıyorsunuz. Diyorsunuz ki kardeşim sen de işte satılık bir yer vardı şöyleydi böyle bir sürü abuk subuk işler oluyor. Bu yüzden hani yeri ben çektiysem bilgileri benden öğrenin. Gelin benimle birlikte hareket edin. Daha faydalı oluyoruz. Diyelim. Dereye gidelim hele abi. Abi süper ya. Çıtırtı yapma, suyun sesini dinle Veli abi.
Suya varalım, suya varalım.
Değil mi? Abi su ya, çama bak ya. Çam diyorum. Çınar ağacına bak. Abi bu mevsimde bu su. Biliyor musun Veli abi?
Evet.
Ver kamerayı. Çok su var. Şimdi az diyecek biri, okumadan yorum yapıyorlar bir de, biliyor musun Veli abi, izlemeden. Bak. Su top şeyden gidiyor. Süper ya. Ha Veli abi.
Gerçekten çok beğendim.
Beğendin mi? He?
Harika.
Ulan tam şu dalın çatalına çıksan olur aslında, biliyor musun?
Analar sonra çıkamayacağım. Merdiven atmam lazım ya.
Değil mi?
Evet.
Buranın altı, üstü, her yeri su.
Altta fındık ağaçları var.
Öyle mi?
Evet.
Hani yer güzel. Engebeli arazi yani. Hani %5 eğim de var. Mesela burada hiç %5 eğim var. Bazı bölümlerinde %10, %50. Ama Allah komple dere kenarı. O fındık ağaçları da var. Fındık. Değil mi Veli abi? Etraf komple. O ıhlamur ağaçları var, fındık ağaçları var. Yerimizin sınırları burası. Burada bitiyor, dönüyor. Alt komşunuz başlıyor. Hep burada koyun yaymışlar. Yer burası. Gerçekten bak kavaklar var. Görüyorsunuz. Hani ormandan yolu var. Hani burası süper ya. Patika şeklinde ama dediğim gibi tadilatla, kepçeyle genişleterekten aracınızla da içine kadar şey yapabilirsiniz, gidebilirsiniz. Bunu net bir dille ifade edeyim. Hani yer güzel, hoş.
Abi bu ne ya? Var ya.
Köy de orada. Biz yola geldik. Yol şurada. Biraz hızlı koşturduk ya. Çok güzel ya. Hani yer coğrafi olarak, konum olarak güzel, havadar. Güneye cephe değil mi Veli abi burası?
Aynen.
Güneye cephe. Kuytu. Öyle fıy fıy rüzgar esmez bu yerde, onu söyleyeyim. Hani güzel olur yani. Serin serin eser. Su kenarı, su hiç kurumuyor. Bunun net garantisini veririm sizlere. 0532 067 09 39. Bu videomu da beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Fiyatımızı açıklamalar bölümünde yazacağım. Gerçekten hani bu yer güzel. Şimdilik de anlatacaklarımız var mı eklemek istediğin Veli abi?
Yok, teşekkürler.
Şimdilik de bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.